Hoş geldiniz yiğitlerim.
Hoş bulduk Gül Dedem.
Ay maşallah yiğitlerime. Evet yiğitlerim, Mesnevi'ye devam ediyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Bi adedi zerratil kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İkinci tağut ise onu ilahi bir sanat, rahmani bir sıbgat, yani nakışlı bir boya şeklinde gördüm. Fakat gaflet nazarıyla bakılırsa tabiat zannedilir ve maddiyunlarca bir ilah olur. Mahaza, o tabiat zannedilen şey ilahi bir sanattır. Cenab-ı Hakk'a hamd ve şükürler olsun ki Kur'an'ın feyziyle mezkür mücadelem her iki tağutun ölümüyle ve her iki sanemin kırılmasıyla neticelendi. Evet, nokta, katre, zerre, şemme, habbe, hubab risalelerinde ispat ve izah edildiği gibi mevhum olan tabiat perdesi parçalanarak altında şeriat-ı fıtriye-i ilahiye ve sanat-ı şuuriye-i rahmaniye güneş gibi ortaya çıkmıştır. Ve keza Firavunluğa delalet eden eneden Sani Zülcelal'e raci olan hüve tebarüz etti.
İkinci tağut hakkında bilgi verir misiniz Gül Dede?
Hay hay idim. İkinci tağut ise onu ilahi bir sanat, rahmani bir sıbgat, yani nakışlı bir boya şeklinde gördüm diyor Üstad Hazretleri. Hattatlık bir sanattır. O sanatın icra edilmesinde kullanılan vesileler kalem ve mürekkeptir. Güzel bir hattı, bir hattatın yazdığı, bunu yaparken kalemi ve mürekkebi kullandığı kabul edilmediği takdirde ondaki sanatın bu vasıtalara ve sebeplere verilmesi gerekir. Yahut mürekkebin tabiatında yazı olmak var. Onun için yazı oldu denilmeye mecbur kalınır. Mimarlık da bir sanattır ve bu sanat taşlarla inşa edilen bir sanat eserinde kendini gösterir. Mimar kabul edilmediği takdirde bu sanatı taşlara isnat etmek, onlara mimar demek gerekecektir. Yahut taşların tabiatında bina olmak vardı, onun için bu hale aldılar denilecektir. Aynı şeyleri sıbgat içinde söyleyebiliriz. Bir duvardaki güzel bir resmi bir ressama verilmediği takdirde o renklerin, şekillerin, onlarla işlenen sanatın duvardaki boyaya isnat edilmesi ne kadar ahmaklıktır. Şimdi bu çadırda bir sembol, bir simge var. Bu sembolü, bu simgeyi kim yaptı?
İki yol var. Birisi resimden anlayan ve bu sembolün, bu simgenin kimi temsil ettiğini bilen, bizi tanıyan, bizim için bir sembol, bir simge yapan biri var. Hakikat budur, gerçek de budur.
Bu konu üzerine biraz daha durur musunuz Gül dedem?
Hay hay yiğidim. İkincisi çadırın tabiatında var sembol olmak, simge olmak. Buna inanıyorlar. Enteresan bir şey. Tabiat bu işte. Ağacın tabiatında varmış meyve vermek. Ondan meyvenin çıkması tabiattanmış. O zaman toprağın da tabiatında o ağaç olmak var. Bu toprağın tabiatı nasıl bir tabiat ki her ağaç oluyor. Belli ki toprağın tabiatı değil. Toprağın tabiatı bir ağaç olur. Hani diyelim toprak tabi olarak kavak oldu. Onu anladık. Aynı toprak tabi olarak söğüt oldu. Aynı toprak tabi olarak vişne oldu. Yani aynı toprak tabi olarak salata oldu. O zaman bu tabiat olmaz ki. Bu toprağın tabiatını geçti. Tabiatı bir şeyin, toprağın tabiatı bir şeydir toprağın. Gözün tabiatında ne vardır? Görme vardır. Aynı göz işitti de, aynı göz tat aldı, aynı göz binlerce iş yaptı mı gözün tabiatını geçti bu. Bu gözün tabiatı değil, başka bir şey bu. Gözün tabiatı sadece görür o kadar. Ötekileri neyle izah edeceksiniz? Toprağın tabiatında bir şey olmak olur. Güneşin tabiatında ışık vermek var. Başka bir şey veriyor mu? Tabiatında bu var. Toprak öyle değil. Topraktan her şey oluyor. Demek toprağın tabiatı değil. Toprak bir sayfedir yiğitlerim. O sayfede kalemi kudretiyle, kaderiyle, ilmiyle, hikmetiyle bir şeyler yazan biri var. Öyle demedim mi çadırdan sembol çıktı gibi bir şey olur. O kadar nebatatın çıkması, ağaçların çıkması, onu öyle gördüm diyor. Boyadır onlar, sıbgat yani. Bunları bir boyayan var.
Gaflet nazarıyla bakılırsa tabiat zannedilir cümlesini açar mısınız Gül dedem?
Ay maşallah. Seni kim yaptı? Tabiat yaptı diyor. Peki tabiat seni tanır mı? Tanımaz. Sen mi mükemmel, tabiat mı mükemmel? Ben mükemmelim diyor. Peki nasıl oluyor mükemmel olmayan birisi seni yapıyor? Tabiat beni yaptı mı? Tabiat benden mükemmel olması lazım. O beni anlamaz, ben onu anlarım. O beni tefekkür edemez, ben onu tefekkür ederim. O bana hizmet ediyor, ben ona hizmet etmiyorum. Nasıl oluyor bu? Tabiatın bizi yapması için önce insan yapmaya meyli olacak, sonra karar verecek, tabiatın iradesi olacak. Tabiatın iradesinin olmadığı belli. Sonra ilmi olacak, beni yapmayı bilecek, sonra kudreti olacak, beni yapmaya gücü yetecek.
Ki beni tabiat yapsın. Böyle olmadığı belli değil mi yiğitlerim? Üstad diyor ki kendini aldatmak istiyor da yoksa tabiata hiç inanılır mı? İnanıyor neye? Adam evrime inanıyor, adam materyalist, maddeye inanıyor, adam tabiatperest, tabiata inanıyor. Bir sürü felsefi ceryanlar var. Hepsi bir yerde toplanıyor. Nerede toplanıyor? Sorumluluktan kaçıp bir şeyde tatmin olmak. Mesele sorumluluktan kaçmak. İnanmayla iş bitmiyor. İbadet gelecek peşine. Bundan kaçıyor adam. Buradan kaçtıktan sonra ne yöne kaçarsan kaç. Tabiata da inansa kaçmış oluyor, evrime de inansa kaçmış oluyor. Sorumluluktan kaçmakta iş düğümleniyor. İnandı mı peşine ne geliyor? Ameli salih. Ameli salih gelecek. Ameli salihten kaçmanın yolunu herkes bir türlü bulmuş. Ama incelese hiçbirinin altında mantık denen bir şey yok. Mesele ortada işte. Tabiat dediğiniz ne şimdi? Bu dünya diyorlar ki güneşten kopmuş. Tamam, burada inanıyoruz değil mi hepimiz? Güneşten kopmuş. O zaman güneşin tabiatında görmek varmış. Görmek ateşin tabiatında varmış. Olur mu böyle bir şey? Yakmak ama tabiatında var. Bak buna inanırız değil mi? Yani yakmak tabiatında var güneşin. Bak buna inanırız. Nitekim asırlar geçiyor aradan. O güneş dünya oluyor, dünya orman oluyor. Ormanı yakıyorsun, yine ateş çıkıyor, aslına dönüyor. Değil mi? Ateş var da güneşli meyvesinde de çıkıyor bu iş. Ama görme güneşte ne arasın? İşitme güneşte ne arasın? İlim ne arasın? Kudret ne arasın? İrade ne arasın? Herkes biliyor ki yok ama işte kendini kandırmak istiyor. İnsan kendini kandırmak istedi mi bu neye benzer? Bir pehlivan düşünün, kendini yıkmak istiyor pehlivan. Kendini yıkmak istiyor. Yıkmak istedi mi kolayca yıkılır. Mesele bu.
Mücadelem her iki tağutun ölümüyle neticelendi cümlesini açar mısınız Gül Dedem?
Hay hay yiğidim. Risalei Nur bir de bunu halletti. İnsana kul olduğunu hatırlattı. Sen Allah'ın kulusun. Sendeki güzellikler ondan geliyor. Tabiatın sanat olduğunu anlattı. Ondaki bütün güzellikler Allah'tan geldiğini anlattı. Gelecek derste tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun Rabbimin güzel kulları. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.